Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Kinayetun an nisbetin. Evet, kinayenin üç kısma ayrıldığını söylemiştik. Kinayetun an sıfatin, kinayetun an mevsufin ve son olarak kinayetun an nisbetin konusuna gelmiştik. Yani o orada nispetten kinayedir. Mesela örnek vereyim. Sıfat mevsuf arasındaki o nispetten kinayedir. Mesela diyorsun tesiru eşşecaatu haythu yesiru Halidun mesela diyorsun. Tesiru yürür. Yani yürüyor. Eşşecaatu yiğitlik yürüyor. Haythu o yerlerde ki yesiru Halidun. Halid'in yürüdüğü yerlerde şecaat yürür. Ve burada biliyoruz ki şecaatın yürümesi falan söz konusu değil. Burada o şecaatın Halid'e olan nispetinden kinayedir. Yani Halid şücaattır. O manada yani o şücaalığın Halid'e olan nispetinden kinayedir bu yani. Bütün her yerde Halid onda şücaalık vardı. Tüm mekanlarda. Bu ondan kinayedir. O şecaatın Halid'e olan nispetinden kinayedir. Ona nispet edilmesi, ona isnad edilmesinden kinayedir. Kinayetun an nispetini açıklayalım şimdi. Vahiye, bu kinayemiz, elleti öyle bir kinayedir ki yuradu biha bu kinaye ile kast edilir. Yuradu yani yuksadu kast edilir. Biha bu kinaye ile isbatu sıfatın bir sıfatın ispat edilmesi, sabitlendirilmesi li mevsufin bir mevsufa sabitlendirilmesi kastedilir. Mesela o şecaat sıfatının Halid'e ispat edilmesi, sabitlendirilmesi gibi. Evet. Orada ne yaptık? Orada şecaat sıfatımızdı. Halid de mevsufumuzdu. O şecaat sıfatını Halid'e ne yaptık? İspat ettik. Ona sabit kıldık. İşte buna kinayetun an nisbetin diyoruz. İsbatu ev nefyuha. Ve nefyuha oha sıfata dönüyor. Nefyü sıfatı anhu an mevsuf. Veyahut o sıfatı mevsuftan nefyetmekten kinayedir. Yani o sıfat diyorsun ki o mevsufta yoktur yani. Evet.
Mesela örnek burada kendisi söylememiş. Biz bir tane örnek verelim mesela. Örneğin Halidun, evet, tahte thiyabihi el ilmu gayru mevcudin. Halidun tahte thiyabihi el ilmu gayru mevcudin. Halid onun elbiselerinin altında ilim bulunmaz. Onun elbiselerin altında ilim bulunmaz. Bu ne demek? Yani Halid alim değildir anlamında. Evet. Orada ne yaptık? O nefyül ilim. O ilim bir sıfattır. O ilmi nefyettik. Anhu Halid'ten, o mevsuftan nefyettik. Halid alim değildir manası ortaya çıktı yani. Evet. Demek ki kinayet an nispetin ya bir sıfatı mevsufa ispat ediyorsun ve de bir sıfatı mevsuftan nefyediyorsun. İşte orada nispetten, o sıfat mevsuf arasındaki o nispetten kinaye olmuş oluyor. Ve fi hâzen nev'i, bu kısımda yusarrihul mütekellimu, mütekellim sarahaten açık bir şekilde beyan ediyor bil mevsufi ve sıfatı ma'an. Hem mevsufu hem de sıfatı ikisini beraber zikrediyor sarahaten açık bir şekilde. Mesela kinayetun an sıfatında orada sıfat zikredilmiyordu. O mevsuf tek zikrediliyor. Kinayetun anil mevsufta orada mevsuf zikredilmiyor. Sadece sıfat zikrediliyordu. Ama kinayetun an nispette ise hem mevsuf hem sıfat ikisi beraber zikrediliyor. İkisi de zikrediliyor. Burada yusarrahu demiş, yusarrihudur. Mütekellim kendisi sarahaten açıkça beyan zikrediyor. Hem mevsuf hem de sıfatı ikisini beraber zikrediyor. Misaluhu <clears throat> bunun örneği, misalu demiş, yok misalu kavli değil. Misaluhu bunun örneği, bu kısmın örneği kavlu şair. O misaluhu mübteda, kavlu haber yani. Buna örnek şairin şu sözüdür. İnne semahate vel muru'ete ven neda fi kubbetin duribet ala ibnil haşraci. İnne semahate cömertlik, vel muru'ete o da aynı cömertlik karakter, ve neda o da cömertlik manasına geliyor. Hepsi aynı manayı ifade ediyor. Muru'et ve nedanın semahate atfı, buna atfu tefsir diyoruz. Yani atfun ala ciheti tefsiri. Çünkü hepsi aynı manayı ifade ediyor. Yani cömertlik fi kubbetin, bir kubbenin içerisindedir.
Evet, cömertlik bir kubbenin içerisindedir. O kubbe ki duribet inşa edilmiş, yaptırılmış ala İbnül Haşreci, İbnül Haşrec'e yapılan kubbenin içerisindedir. Cömertlik İbnül Haşrec'e yapılan kubbenin içerisindedir. Yani cömertlik oradadır. Ne demek? O İbnül Haşrec cömertti demek. Yani İbnül Haşrec'in cömertliğinden kinaye. O cömertliğin İbnül Haşrec'e olan nispetinden kinaye yapmış oldu burada şair. Feşşairu huna, bu beytte şair zekere zikretti iddet sıfat, <clears throat> birkaç sıfat zikretti. Semahat, muruat, neda, bunlar bak. Ve es-semahatu vel muru'atu ve neda, bu sıfatları zikretti. Sonra ne yaptı? Ve nesebe hâzihi sıfati, bu sıfatları nispet etti ila mevsufin, mevsufa nispet etti. Mevsuf ki kimdir? Ve huve İbnül Haşreci'dir yani. Ha. Evet, İbni demiş İrab-ı Mahkiye. Oradaki İrab'ı aktarmış bize. Ve İbnül Haşrec abudur mevsuf yani. Bu sıfatları İbn Haşrec'e nispet etti. Daha sonra ve ceale hâzihi sıfati, elifler olduğu için nasbesi fethel olmaz, kesredir. Ve ceale hâzihi sıfati, ve bu sıfatları da yaptı, mülazimetin gerekli kıldı. Ceale kıldı, hâzihi sıfati, bu semahat, muruat ve neda sıfatlarını gerekli kıldı. Mülazimeten yani gerekli kıldı. Mülazimeten gerekli. Lehu o mevsuf için. Yani İbn Haşşac için gerekli kıldı. Fi kulli mekanin, her mekan ki yezhebu ileyhi, yezhebu İbn Haşşac ileyhi o mekana. İbnül Haşşac'ın gittiği her mekanda o cömertliği var yani. O cömertliği ona her bulunduğu yerde ona nispet etti. Evet. Ve ma'na kubbetin, kubbe kelimesinin anlamı nedir? Ey haymetun demiş. Zaten bu mana müptedadır. Kubbetin dofley. Ey olsa bunun haber gelmiyor. O yüzden bu ey burada yanlıştır. Mana müpteda, bu haymetun haberdir yani. Ve mana kubbetin haymetun. Kubbenin anlamı hayme demektir. Yani çadır. Ve minel kinayeti an nisbetin. O bitti. El kinayetu an nispetine bir örnek vermiş olduk. Şimdi ise el kinayetu an nispetine bir başka örnek daha vereceğiz. Ve minel kinayeti an nisbetin, nispetten kinayeye yine örnektir. Kavluna, bizim şu sözümüz, bu da el kinayetu an nispetine örnektir. El keramu beyne thiyabihi. El keramu cömertlik, beyne thiyabihi onun elbiseleri arasındadır.
Yani cömertlik onun elbiseler arasındadır. Bu ne demek? Yani o kişi hani nasıl elbise, sürekli elbise giymesi gerekiyor. Elbise nasıl ona gerekliyse demek ki bu cömertlik de ona öyle gereklidir. Yani bu kişi daima cömert bir insandır anlamında. Bak burada cömertliğin o kişiye olan nispetinden kinayedir. Ey şu anlama geliyor. İnnel kerame. Burada kerem başı olduğu için inne okuyoruz. İnnel kerame, cömertlik, mülazimun gereklidir. Lil muhatabi, muhataba gereklidir. Ke mülazemeti thiyabihi, o elbiselerinin gerekliliği gibi, lehu onun için. Thiyabihi bu damir ile lehu bu damir hepsi muhataba alacaktır. Yani o muhatabın elbiselerinin ona olan o gerekliliği gibi cömertlik de ona öyle gereklidir. Her yerde daima cömerttir anlamında. Evet. Ve minha, yani minel kinayet an nisbetin eydan, yine bu nispetten kinayeye örnektir. Bundandır. Tesiru şecaatu haythu yesiru Halidun. Tesiru yürüyor. Eşşecaatu o yiğitlik yürüyor. Haythu o mekanlardaki, bu haysül mekan içindir. Yesiru Halidun. Halid'in yürüdüğü yerlerde yürür. Şecaat Halid'in yürüdüğü, Halid'in gezdiği yerlerde geziyor. Oralarda yürüyor. Burada da nedir? Yani Halid her yürüdüğü yerde yiğit bir insan, her bulunduğu yerde yiğit bir insandır anlamında. O şecaatın Halid'e olan nispetinden kinayedir bu. Fakat ceale şecaate, burada ne yaptı? Şecaatlı kıldı, mülazimeten gerekli kıldı, li Halid'in. Halid'e gerekli kıldı. Fi kulli mekanin yemşi ileyhi. Yürüdüğü her mekanda o şecaati ona gerekli kıldı. Fi kulli mekanin, her mekan ki, o mekanın sıfatı ki, yemşi Halid yürüyor, ileyhi o mekana doğru. Halid'in yürüdüğü her mekanda şecaat onunla beraberdir yani. İşte bu şecaatın Halid'e olan nispetinden kinayeydi. Evet. Böylelikle el kinayetu an nispetin bölümü de bitti ve geldik el kinayetul karibetu o vel ba'idetu. Bu dersimizde buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.